Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte parka geldik. Eğlenceli küçüklük halimize döneceğiz arkadaşlar. Yanında Nasıl Acaba kanalından
Hayır.
Bedirhan var.
Bizim oyun.
Gizemli Oyuncu kanalından Kadirhan var arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Abone olup like tuşuna cem kırmayı unutmayın. Hadi gidelim.
Diyeceğim var mı?
Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar, bu zavallı çocuk için arkadaşlar üçümüz için de like'a tam tamına böyle bir yumruk bastırın.
Evet arkadaşlar, parka gidiyoruz şu an.
Evet, parka gidince hemen geleceğiz.
Parka gidince hemen geliyoruz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
İlk ben çıktım.
Evet arkadaşlar, geldik kaydırağın üstüne. Gördüğünüz gibi kaydırağın üstündeyiz.
Hadi.
Tabi arkadaşlar millet çoğalmış arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çekeyim, siz kayın lan.
Şimdi kayıyoruz arkadaşlar. Bak kaydıran gidiyor arkadaşlar. Kayıyor. Lan. Arkadaşlar götüme vurdu. Ben de onun götüne vuracağım.
Çek beni, çek.
Hayır. Helal. Geldi, oç geldi arkadaşlar, oç geldi.
Merhaba.
Merhaba. Oğlum götüme nasıl? Arkadaşlar pardon.
Şuradan kayalım.
Gene çıkıyoruz kaydırağa, çıkınca geleceğiz.
Ben bahçeyi şöyle. Kitap videoyu başlatmamış. Evet, görüşürüz. Sen gitsene.
Anne.
Hı?
Kay hadi ya, kay kay kay.
Gel.
Sonra ben kayayım. Ver ben seni çekeyim.
Gel. Gel.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Kay hadi kay.
Gelin.
İniyoruz arkadaşlar.
Lan yavaş gel.
Evet çekil, evden aşağı çıkar.
Gel.
İniyoruz arkadaşlar.
Çıkarmayacağız, tekrar kay.
İniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeniden çıkıyoruz arkadaşlar.
Şimdi kırmızı.
Lan çekil. Çıkartmıyor beni arkadaşlar.
Şuradan çek.
Bakın arkadaşlar.
Tarzanlı.
Hemen iniyoruz. Sen bir kay hele. Şu bir kaysın arkadaşlar. Kay. Abi sen de kay. Ben sizi bir çekeyim. Kaya da abi.
Çek oğlum, görüşürüz.
Kaydı arkadaşlar. Lan git lan. Arkadaşlar bu da bizim salak Arda'dır.
Aleyküm çekersen.
Belli arkadaşlar. İn hadi.
Evet, şurada bir foto alalım. Hadi. Şöyle. İniyoruz.
İnme pozisyonu.
Senin baban.
Baban dedi, senin de baban oluyor. Arkadaşlar küfür duymayın siz.
Hadi şimdi buna biniyoruz.
Senin hali. Gel şuna binelim.
Ya.
Arkadaşlar bisiklet boşalsaydı binerdik.
Durun ortaya da ben bineceğim.
Şimdi buna bindik. Yavaş yap yavaş.
Tekine de ben bineceğim. Seni şu elinle dur.
Dur ben sizi çekeyim.
Yavaş. Lan dur. Hayır. Yavaş. Lan bak yavaş.
Lan ya.
Hı. Öyle yapma.
Değdiriyorsun gel.
Lan yapma salak.
Salaklığını konuşmayın lan videoda.
Ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Lan.
Kadir'e gidiyoruz arkadaşlar. Evet çıkıyoruz arkadaşlar.
Kayıtta mısın? Ha?
Gördüğünüz gibi çıkıyoruz.
Kayıtta mısın?
Hayır dayım.
Bekle.
İniyoruz. İndim arkadaşlar. Abi bekle. Çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar Bedirhan çekiyoruz. İn lan.
Ha ben çekiyorum sana.
İn in.
Ya ben inmeyeceğim sana.
Hı, götüme vurdu değil mi? İn.
Ben
Ben iniyorum arkadaşlar. İn lan. İn Erdinç. Lan gelme. Abi Erdinç'i çek.
Çektim. Tahtavalli.
Yok. Gene geldik buna geldik. İşimiz ne arkadaşlar? Oturan. Arkadaşlar video her an kapanabilir. O yüzden kusura bakmayın. Ne yapalım? Ne yapalım?
gece AVM'de kalalım.
Arkadaşlar olmazsa yarın gece AVM'de kalma yapacağız.
Evet çekin. Çekin bayım.
Soyma yapacağız arkadaşlar.
Ya siktir git.
Hasta yaparken abim diyor. Hadi lan.
Ne? Alın kasçı.
Biri bisiklet sürüyor.
Peki kayıyor.
Teki kayıyor, kayıyor dinç. Merhaba de bağır.
Merhaba.
Bugün sizle çok eğleneceğiz de.
Bugün sizden çok eğleneceğiz.
Abone olun de.
Abone olun.
Like atmayı unutmayın de.
Like
Kay hadi kay kay. Geldi. Abone olun de bağır.
Abone olun.
Arkadaşlar çocuğu duydunuz. O çocuğun hatırına abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Ve nasıl acaba ve gizemli oyuncuya da abone olmayı unutmuyorsunuz.
Hadi. Şuradan kayıyor.
Ve arkadaşlar şimdi geziniyoruz.
Eymen biraz daha biriktirelim diyor.
Kaydırağa çıkıyorum arkadaşlar.
Ya biraz daha biriktirelim.
Can şu karanlıkta kalalım.
Arkadaşlar
Ya getir.
şimdi ne yapalım bilmiyoruz. Çekin.
Gelirken şu.
Abi yan gel. Geliyor.
Lan dur. Geliyorum çek.
Geliyor arkadaşlar.
Beraber gidelim mi? Gel.
Sen gel.
Sonra ben gel.
Can sonra ben gel.
Çek Can.
Evet arkadaşlar. Geliyor. Geldi arkadaşlar.
Kayıtta değil mi? Bu video
Çek burayı, çek burayı.
Gördüğünüz gibi kayıtta. Kayın kayın kayın. Kay Erdinç. Abone olun de.
Abone olun.
Abone olun, abone olun de bağır.
Dur dur dur. Dur kayma. Kayma kayma.
Abone olun da, abone olun de.
Dur ben kayayım.
Arkadaşlar çocuğun hatırı için abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz.
Kapatayım mı?
Ne yapalım?
Devam edelim.
Ne yapacağız yani tamam.
Oğlum troll yapalım troll.
Arkadaşlar şimdi gidip troll yapacağız arkadaşlar. Şimdi başkalarına falan dalaşacağız. Arkadaşlar kimse yok.
Gelin şunların toplarına bulaşalım.
Anneleri var. Arkadaşlar top bulaşmaya gidiyoruz. İnşallah abla gider. Abla giderse toplara bulaşacağız arkadaşlar.
İnşallah. Hayır.
Ona değil lan.
İnşallah sorun olmaz.
Var.
Çok yavaş.
Gidiyoruz arkadaşlar. Bizim İrem salağın nerede?
Amcam ona dinler, aşağıya inecek keser yani.
Niye?
Düz geçmiş.
Diyorlarmış.
Evet.
Aa onlar gidiyor. Bunlar değil. Evet arkadaşlar ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Bırak hadi gel.
Abi top burada abi. Arkadaşlar top burada.
Bir selfie gel. Arkaya geçin. Bir selfie arıyoruz. Aldık arkadaşlar bir daha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar top oynuyor. Bakın arkadaşlar bebelere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam 9 dakika olmuş. 9 dakika 20 saniye olmuş arkadaşlar.
Aslında açıyor ya.
Hadi aslında oynayalım.
Video çek orada.
O yüzden arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar, başka ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bu videoyu biz 15 saniye 15 dakika falan yapıp kapatacağız.
Çek çek.
At abi at. Gidiyorum arkadaşlar, gidiyor. Vuruyor. Gol değil.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar vuruyor.
Küçük paşa.
Küçük vuruyor. Vur Erdinç. Yapıştır. Vurdu Erdinç. At at abi abi.
Can gelsene alma oynayalım.
Gol arkadaşlar. Abi siz oynayın.
Tamam. Dur gel oğlum. Çocukların topunu parkın içine doğru atıp kaçar. Trolleyelim.
Geliyor şöyle dönüyor.
Tamam mı? Çocukların topunu
Arkadaşlar çocukların topunu alıp parkın içine atabilirsek öyle yapacağız. Yapamazsak mecbur arkadaşlar bitireceğiz. Ve şimdi bayırdan iniyoruz. Ayakkabım çok kaygan. Abi trollümüzü dinle. Çocukların topunu alıp parkın içine atacağız.
topunu parka atıp kaçar.
Davet.
Bediran.
Çocuk.
Oğlum bu çocuk bizi geçiyor arkadaşlar. Ben bu çocuğu hallederim. Oha. Bediran Bediran Bediran.
Hani demine. Gol.
At hadi at. Aa, arkadaşlar. Ver abi.
Ben çok.
Ver ver. At Bedo.
Lan gel. Gönder.
Gidiyorum arkadaşlar. Gidiyorum.
Gönder.
Ve sonunda troll. Çocuk vurdu ya. Trollüyoruz. Ha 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 ha.
Öyle değil lan. Trollendin. Ha ha ha.
Evet arkadaşlar bugünkü videomuz
<laughs> Bitirme, kaç dakika olmuş?
tam 11.
Tamam bitirmeyek ya.
Bir kere daha kayıyoruz gidiyoruz.
Arkadaşlar hemen
Evet arkadaşlar ne yapacağımızı bilmiyoruz. Çocuk nasıl çek?
Abla biri geliyor.
Çekil çekil çekil.
İndim arkadaşlar, çocuklar. İn hadi. Ayı geldi.
Hadi la.
Gördünüz.
Erdinci alacağım.
Nerede lan?
<laughs> Orada. Ramazan
Ne oluyor ya?
Evet. Biraz oturalım geliyor.
Arkadaşlar biraz oturalım.
Gel şuraya.
Çimenliğe değil ya.
Tam şuraya.
Şuna otursak. Bir şey olmaz, gel ya.
Oraya değil ya. Çimen daha iyi.
Oturduk arkadaşlar.
Gel.
Çimene geçelim. Erdinç! Erdinç!
Orada kaysın.
Gel şöyle.
Geldim arkadaşlar.
Lan.
Pardon. Geldik arkadaşlar. İşte gördüğünüz top şu arkadaşlar. Troll yaptık. 13 dakika olmuş. 20 olunca bitirelim. 20 dakikada kaç dakika mı kaldı lan?
Yeter.
7 dakikada bir şeyler yapalım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatalım. Aslında telefonun şarjı bitene kadar da olur.
Telefon mu? Kamera. Arkadaşlar kameranın markası LG G29.
Ne yapalım? Bebekçe hareketlerimizi bıraktık. Arkadaşlar salıncak boşalsaydı güzel bir hareketler gelecekti.
Hadi.
Sancakta havaya falan
Erdek kim kovalıyor?
sancaktan atlayacaktık arkadaşlar.
Burada bir yerde bok.
Sancak boşaldı. Koşsam iyi ederim. Koşuyorum arkadaşlar. Anam. Geldik. Bin bin bin. Bin Erdinç Erdinç.
Helal be.
Çekil hele.
Ramazan gidiyorum ben.
Ben çekemeyeceğim.
Yo yo.
Çocuk nasıl açtın mı?
Evet arkadaşlar. Lan gitme. Gitmiyorum lan. Salla.
Desen yalan o.
Sallanıyoruz arkadaşlar. İyisek iyi ederiz. Çünkü ayı var yanımda. Ayının adı nasıl acaba kanalına abone olmayın. Hiç abone olmayın arkadaşlar, nasıl acaba? Görüşürüz.